Hocam narsist eşlerin sizce en belirgin özelliği nedir?
Narsist eşlerin çok özelliği var ama siz en belirgini sorduğunuz için söyleyeceğim. Narsist eşin bütün davası haklı çıkmaktır. Bütün amacı, bütün gayreti, bütün mücadelesi, bütün çırpınması kendini nasıl haklı çıkarmaktır. Onun için mutlu olmak esas değildir. O yüzden hiçbir zaman mutluluk aramazlar. Mutluluğun peşinde değiller. Çünkü onların yarası var. Onlarda değersizlik duygusu var. Eğer haksız olurlarsa yaralarına dokunmuş olacaklar. Yarası olan gocunur derler ya. Yarasına dokunacaksın. Dokunduğun için gocunmaya başlıyor. O yüzden narsist eşler mükemmel bir mantık kullanırlar. Acayip akıl oyunları yaparlar. Yani eder eder seni haksız çıkarır. Siz %100 haklı olduğunuz bir konuda öyle manipülasyonlar yapar, öyle akıl oyunları yapar, öyle cerbeze yapar, öyle deliller getirir ki siz bile kendi kendinize şüphe etmeye başlarsınız. Allah Allah dersiniz. Doğru ya, bu doğru söylüyor. Yani ben nasıl da yanılmışım falan. Fakat aradan bir gün geçer, iki gün geçer, siz yine eski halinize gelmeye başlarsınız. O etki altından bir çıkarsınız, dersiniz ki ya ben haklıydım. Ya bu adam beni yine kandırdı demeye başlarsınız. Ki genelde bunu erkekler yaptığını biliyoruz. Narsistlikte erkek oranı çok daha yüksektir. O yüzden narsist eş bütün meselesi haklı olduğunu ispat etmeye çalışmaktır. Haklılığını ispat ettiği an rahatlar. Haklılığını ispat edinceye kadar da konuşur. Haklılığı ispat edilmedi değil mi? Konuşacak o. O mutlaka konuşacak. Mutlaka bir şeyler yapması lazım. Sabaha kadar uyuyamaz. Gelecek konuşacak. Konuşur, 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 konuşur. Saatlerce konuşur. Ama diyelim ki siz onu onaylamıyorsunuz. Onaylamıyorsunuz diye çıldırır. Sinirlenmeye başlar. Sinir krizleri geçirir. Bağırır, çağırır. Seni bu defa kaba kuvvetle sindirerek o fikrini sana kabul ettirmeye çalışır. Bin dereden su getirir. Bin dereden delil getirir. Ya işte hoca da öyle demişti. Ya işte falan profesör de öyle demişti. Sen görmedin mi? Sen işte annen de diyordu ya öyle bir şeyi. İşi gücü delil toplayarak getirip o eziklik duymasına sebep olan, onu değersizleştiren ki onu yok eden, yok ediyor onu. Onu değersizleştiren o duygudan kendini kurtarmak adına akıl oyunlarına müracaat eder. Müthiş de yaparlar. Ve konuştukları zaman çok adaletli konuşurlar. Gerçekten dedikleri çok mantıklı, çok iyi. Fakat zamanla siz şunu görüyorsunuz. Adalet, hakkaniyet, hakperestlik, bütün bunlar kendi çıkarı söz konusu olduğunda gündem olur. Başkası için bunları kullanmaz. Siz ondan sonra saygınızı kaybetmeye başlarsınız. Bir de bakarsınız ki adam güzel konuşuyor. Ama bütün bu konuşmalar kendisine sadece yarıyor. Kendisi için bir savunmadır bu. Aynı olay sizin başınıza geldiğinde aynı konuşmayı yapmıyor. Veya yarın dediğiyle çelişecek bir durum ortaya çıktığında Bir de bakarsınız ki dün dediklerini inkar etmeye başladı. Veya dün dediklerini yorumlayarak, tevil ederek, tefsir ederek başka bir anlam oradan çıkarttı. Ya tamam ben onu demiştim ama bak canım sen bunu anlamıyorsun. Yani o şöyle durumlar için geçerli. Ama şimdi iş başka, şimdi durum başka. Karıştırma ikisini birbirine. Çok rahat yalan konuşur bakın. Kendini haklı çıkartmak için çok rahat yalan konuşur. Ve bir tezadını yakalarsanız eğer, geçmişte söylediği bir şeyle şimdi söylediği bir şeyi eğer arasında bir tezat varsa işin kolayı var. Hatırlamıyorum. Hiç öyle bir şey hatırlamıyorum. Gerçekten öyle bir şey dediğimi hatırlamıyorum. Öyle bir şey dediysem doğru dememişimdir falan demiyor. Hatırlamıyorum. Bu kadar mazereti o kadar kolay. Oysa ki bu tür kişiler çok iyi hafızaları vardır. Bu tür konuları asla unutmazlar. Çünkü yaralı oldukları için onlara dokunan hiçbir şey unutmazlar. Yeri gelir 20 sene önceki bir olayı getirir ama yeri gelir 20 gün önceki bir olayı unutur. O yüzden rahatlıkla söyleyebilirim ki bütün meseleleri ve en belirgin özellikleri haklı çıkmak, haklı çıkmak, haklı çıkmak. Kendisine konu geldiğinde tam bir avukat kesilir kendisine. Öyle deliller toplar, getirir, biriktirir, ispat eder. Ama aynı sorunu siz yaşayın, size avukat değil, tam savcı kesilir. En küçük meseleyi büyütür, iddianame hazırlar üzerinde sizi nasıl yargılayacağını, suçluluğunuzu ispat etmek için her türlü veriyi kullanmaya çalışır. Çok acı bir durum değil mi? Ve bu arada mutluluk kaybolmuş. Çünkü onun öyle bir derdi yok. Onun mutlu olmak gibi bir derdi yok. Çünkü mutlu değil zaten o. Öyle bir arayışı da yok. O mutsuzdur. O huzursuzdur. O kaygılıdır kendi içinde. Amacı seni de nasıl mutsuz edecek, seni nasıl kaygılandıracak, seni nasıl huzursuz edecek, seni kendinden daha aşağıya nasıl düşürecek, seni nasıl daha kötü duruma düşürecek. Bütün amacı o. Eğer siz onu üstün tutarsanız, haklı tutarsanız evde kavgalar azalmaya başlar. Ama ne zaman siz onun hakkında negatif düşünmeye başladınız, suçlamaya başladınız, hoşuna gitmeyen bir şey söylemeye başladınız, siz bir tehlike unsurusunuz. O tehlikeyi ortadan kaldırmak için yapılacak şey seni ikna etmek için de cerbeze, demagoji, manipülasyonlar, akıl oyunları, bütün bunları devreye sokar. Ne zaman seni ikna etmeye başladı, oh der, rahatlar, tamam ben artık güvendeyim der, rahat rahat uyur. Aksi takdirde sabaha kadar uyumaz. Hiçbir zaman rahat etmez. Rahat yemek yemez. İştahı kesilir. Çünkü suçüstü yakalandığını düşünür. Kendi gerçekliğinin yakalandığını düşünür. Kendi içindeki değersizlik duygusunun yakalandığını, kendini ele verdiğini düşünür. Edip edip delilleri karartmanın peşine düşecektir. O delilleri karartmak için de yapacağı şey dediğim gibi manipülasyonlar, oyunlar, yalanlar, bir sürü şey beraberine getirir. Çok acınası bir durumdur maalesef.
Peki hocam, bir kişi bu videodan yola çıkarak aa benim eşimi tam olarak anlatıyor Ferhat Bey, demek ki benim eşim kesin narsisttir diyebilir mi?
Bir tek özellikle bu teşhisi koymak doğru olmaz Hikmet Bey. Yani bu önemli bir konu, özellikle ifade ediyorum. Bir iki tane video izleyerek eşiniz hakkında narsist teşhisi koyamazsınız. Peki ne olabilir? Eşimde narsistik belirtiler fazla vardır diyebilirsiniz. Eşimde bu da bir narsistik belirti olarak eşimde vardır diyebilirsiniz. Ama eşim narsisttir demek çok sağlıklı bir duruş değildir.
Peki bu videoyu izleyip hocam aynen benim eşimi anlatıyorsunuz ve ben çok tükendim diyen kişiye ne önerirsiniz?
Başka videolarda çok üzerinde durduğum bir konu. Narsistlerle bir kere tartışmayacaksınız çünkü yenileceksiniz. Ve o sizi yeninceye kadar yakanızı bırakmayacak. Baktı ki yenilecek, hemen minderi terk eder. Kaçar gider, konuşmak istemiyorum der. Ya sen de der, kapatır dosyayı yani. Narsist de tartışıp tartışmayı kazanan yok. Tartışılmayacak. Peki ona karşı mümkün mertebe narsisti değiştirmek yerine kendini geliştirmeye bakacaksınız. Sınır çizmekten bahsediyorum ısrarla. Kendi sınırlarınızı belirleyeceksiniz. Ve narsist korkaktır aynı zamanda. Mesela narsistler bıçak kemiğe dayandığında yalvarmaya başlarlar ya da tehdit etmeye başlarlar ve hemen geri adım atarlar. Çünkü narsist korkaktır özünde. Çünkü narsist kaygılıdır. Seni kaybetme korkusunu kaldıramaz. O yüzden sınırlarınızı belirleyeceksiniz. Yeri geldiğinde çok rahat bir şekilde o sınırınızı koruyacaksınız. Net bir duruş ortaya koyacaksınız. Gitmeyeceksiniz bir yere, gitmek istemiyorum. Tamam sen öyle düşünebilirsin, ben öyle düşünmüyorum diyeceksin. Bu kadar net. Sen yapabilirsin, ben yapmak istemiyorum. Sen gidebilirsin, ben gelmek istemiyorum. Tamam canım, gelmek istemiyorum. Duygunuzu çok açığa çıkarmayacaksınız. Duygu rengi belli edilmeyecek. Biz gri kaya modeli diyoruz buna. Yani gerekirse duygusuz duracaksınız orada. Soğukkanlı duracaksınız. Çünkü narsistin bir amacı da seni provoke etmek, seni zıvanadan çıkarmak, seni çıldırtmak ve seni elinde bir oyuncağa dönüştürmek. Kendi haksızlığını, suçluluğunu senin yapacağın hatalar içinde örtmeye çalışmak. Yani sen bağırıp çağırıp ortalığı birbirine karıştırdığında adam rahatlıyor. Veya kadın rahatlıyor. Çünkü sen suçlusun şu anda. Senin yaptığın her şey yanlış. Evet yanlış, doğru. Şu anda bağırdın, çağırdın, eşya fırlattın, tabağı kırdın, kapıyı vurdun, çarptın, çıktın, hakaret ettin, küfrettin. Hatta bunu video çekenler bile var. O son anınızı. Yani tepki verdiğiniz anı videoya çeker. Ondan önceki durumu çekmez. Bak gördünüz mü? Ne hale gelmiş diyor. Hocam bunu yaptı, bunu yaptı, bunu yaptı, bunu yaptı. Oh diyor, rahatlıyor. O yüzden oyuna gelmeyeceksiniz. Sınırları belirleyeceksiniz. Keskin duracaksınız. Net duracaksınız. Neden şöyle oluyor diye bir kenara çekilip duygulanıp ağlamak, bunlardan uzak durun. Zaten biraz da amacı o. Seni üzmek, seni huzursuz etmek, seni mutsuz etmek. Sen mutsuz olunca o mutlu oluyor. Kendini rahat hissediyor. Yani savaşı kazandım diye düşünüyor. O yüzden uzun soluklu tartışmaların içine girmemeye dikkat edeceğiz.